Bir şey zor olduğu için cesaret edemiyor değiliz. Cesaret edemediğimiz için o şey çok zor geliyor. Ne demek istiyorum? Gelin birlikte daha derin bir şekilde inceleyelim. Sevgili dostlarım, şu an günümüzde hangi işi yaparsak yapalım hiç önemli değil. Bulunduğumuz noktada irademizi gerçekten güçlü, kuvvetli, net bir şekilde ortaya koyuyor olmak çoğumuza çok zor geliyor. Nasıl anlayabiliriz? Bunu biraz daha somutlaştıralım. Tuğba Hanım, ben bir işe başlıyorum, büyük bir şevkle, istekle, plan program yapıyorum, adım atacağım diyorum. Bunların hepsi tamam, iyi, güzel, hoş. Fakat bir yerde birden bile böyle istemiyorum, şevkim kırılıyor, onu yarıda bırakıyorum. Neyse ya sonra yaparım diyorum, erteliyorum, öteliyorum. Ne kadar ertelersem erteleyeyim onun sonu gelmiyor. Kendime bir hedef koyuyorum. Diyorum ki iki gün sonra yapacağım. İki gün sonrası geliyor ve diyorum ki neyse ya şu anda kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ben bunu bir hafta sonra yapayım. Ya da bir işe başladınız, devam ediyorsunuz. Bir yaptınız, iki yaparken çok zorlanıyorsunuz. Üçüncüsünde neyse ben zaten yapabiliyorum, bunu atayım bir kenara, bu bir kenarda kalsın, sonra devam ederim diyerek kendinizi bu noktada güçlü ve iradeli olma noktasında zorluk yaşadığınızı düşünüyorsanız doğru bir konudasınız ve doğru bir videodasınız. Neden? Şimdi biraz daha bunu açalım. Her bir konuda insanın eğer özbenliği bir noktada güçlüyse ve bunu güçlendirebilip yönetebiliyorsa sevgili dostlar, irade sahibi olabiliyoruz. Evet, bu arada hepimizde irade var. Fakat irade ikiye ayrılıyor. Bir zayıf irade, bir de güçlü irade. Belki sen yaptığın, kafana koyduğun hedefleri, işleri, planları, programları yapmakta zorluk yaşıyorsun. Ya yarıda bırakıyorsun ya da hiç yapmıyorsun. Bu senin zayıf bir iraden olduğunu gösteriyor. Ama ben çok planlıyım, programlıyım, kendime hedefler koyarım. Ne olursa olsun, ne hissedersem hissedeyim, işimin başına geçerim ve bir noktada bana verilen sorumluluğu veya kendime verdiğim sorumluluğu hakkıyla, layığıyla, gününde, zamanında tez bir şekilde yerine getiririm diyorsan güçlü bir iradeye sahipsin demektir. Fakat şu an hayatımızda o kadar çok uyaran var ki sevgili dostlar. Bir işimizi yolumuza koymaya çalıştığımız zaman dış uyaranlardan, yani dış etmenlerden çok fazla etkileniyoruz. İster istemez bu da bizim motivasyonumuzu düşürüyor, irademizin zayıflamasına sebep oluyor. Aman neyse boş ver, sonra yaparım, ötelerim, aman sonra hallederiz diyerek bir şekilde o işin sonu gelmiyor. Ve ister istemez getiremediğimiz işin sonları var ya, onlar bizim zihnimizdeki o boş alanlarda bir sürü yer kaplamaya başlıyor.
Bir yandan da içimiz içimizi yiyor. Keşke yapsaydım, keşke yapsam, iki gün sonra yapacağım, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? Bir ortama giriyoruz ama arka planda nasıl yapmalıyım, nasıl etmeliyim, yetiştirir miyim, yetiştiremez miyim? Bunların hepsi bize kaygı olarak yüklenmeye başlıyor. Şimdi bu konuda biz irademizi nasıl güçlü tutabiliriz? İrade sahibi gerçek anlamda olabilmek için, irademizi terbiye edebilmek için, irademizi gerçek anlamda kuvvetli bir noktaya getirebilmek adına bu videoda uzun uzun birlikte sohbet edeceğiz sevgili dostlarım. Bu sohbette eğer aklınıza herhangi bir soru işareti takılı kalırsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi konumuzun detaylarına birlikte inmeye başlıyoruz. Sevgili dostlar, İrade dediğimiz en önemli nokta, bunu gerçek anlamda gerçekleştirmek istiyorsak tek bir sihirli kelimemiz var. Harekete geçmek. Eğer harekete geçersek ne olursa olsun aklımıza bin bir türlü bizi caydırmaya çalışacak düşünceler, fikirler gelecek. Ama biz her şeye rağmen benim bir hedefim var ve ben bu hedefe ulaşmam için yapmam gerekenler belli. Bu yapmam gereken yolu yaparsam, ilerletirsem, sürecimi sağlıklı bir şekilde tamamlamış olursam ben hedefime ulaşmış olurum diyorsanız sevgili dostlarım, önce hedef belirledik ve hedefe giden yolda yapmamız gereken her şeyi göze alıp yola çıkmamız gerekiyor. Ama siz diyorsanız ben hedef belirledim fakat yolda tökezliyorum, yolda zorluk yaşıyorum diyorsanız da zaten şimdi onun tiyolarından da bahsedeceğiz. Önce kendimize hedefimizi koyduk. Hedefimizi koyduktan sonra gerçekten koyduğunuz hedefi hayatınızda ne kadar istediğinizi kendi zihninizde sorgulayın. Ben çok istiyorum ama yine de zorluk yaşıyorum, çok istiyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum diyorsanız demek ki yeteri kadar çok istemiyorsunuz. Çok istemek adına eyleme geçmemiz gerekiyor. Aslında ben istiyorum ama o konuda zaten zorluk yaşıyorum dediğinizde de şimdi o küçük tiyoları daha derin bir şekilde ele alalım. Kendinize hedef koydunuz, yapmanız gereken süreç belli ve o an zihninize çeldirici düşünceler gelecek sevgili dostlarım. Bu bu arada hepimize oluyor. Yapsam mı, yapmasam mı, olsa mı, olmasa mı, gitsem mi, gitmesem mi? Bir alışverişe gidiyorsunuz, alsam mı, almasam mı? Yani bu insan zihnini o kadar çok yoruyor ki ister istemez o noktada aman boş ver en iyisi hiçbirini yapmayayım moduna çok rahat bir şekilde geçebiliyoruz. O yüzden bu tarz sorular geldiğinde zihnimizdeki o butonu dondurup kendimize şunu söylememiz gerekiyor. Eğer ben bu hedefi istiyorsam bunu yapmam gerekli, bunu yapmam şart.
Ne kadar çok zorlansanız da o eylemi gerçekleştirdiğinizde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü sevgili dostlar, zihin ve davranışlarımız birbiriyle doğru orantılıdır. Eğer siz zihninizi hücum eden olumsuz düşünceleri, ona uygun davranışlar sergilerseniz, mesela zihniniz diyor ki yapsam mı yapmasam mı, en iyisi yapmayayım dediğinizde zaten otomatik olarak motivasyonunuz da düşüyor, içinizden de bir şey gelmiyor. O yüzden bu noktada yapmanız gereken en kilit noktalardan biri, zihniniz bu ikileme düştüğünde evet olumsuzlar var ama ben pozitif olan davranışı sergileyeceğim deyin kendinize. Çünkü zihin o kadar kıymetli bir şey ki davranışlarımızla hemen senkronize oluyor. Ve bu noktada siz olumlu bir davranış sergilediğinizde zihninizdeki olumsuz düşüncelerin ivmesinin yavaş yavaş düştüğünün de farkına varacaksınız. Lütfen bunu yaşayın, deneyin, görün, kulaklarımı da çınlatırsınız. Ve bu noktada siz sürekli olarak istikrarlı bir biçimde sürekli eylemlerinizi pozitif yönelime doğru yaparsanız o zaman otomatik olarak zaten iradenizi güçlendirmek adına ciddi adımlar atacaksınız ve bu yolda ilerleyeceksiniz. Ama bazen uzun soluklu olan süreçlerde motivasyonumuzu yüksek tutuyor olmak da bizi zorluk yaşatıyor. O yüzden sevgili dostlar, bu noktada önce bir kendimize hedef belirledik, harekete geçtik ve sonrasında kendimize somut veriler belirlemeliyiz. Örnek veriyorum. Hedefimiz belli, yolumuz belli. Peki somutlaştıralım. Zihninizde kendinize şunu söyleyin. Ben bu istediğim hedefi yaptığımda bu süreçte ilerleyeceğim ve sonrasında şunlara şunlara sahip olmuş olacağım. Şu noktaya gelmiş olacağım. Kendimi rahat hissedeceğim. Kendimi ödüllendireceğim gibi olumlu telkin cümlelerini kendinize ifade ederseniz, kendinize sürekli hatırlatırsanız o zaman zaten zihninizdeki o düşünce akışının da olumlu yöne doğru gittiğini fark edeceksiniz. Tabii ki bunları yapıyor olmak kolay bir şey değil. Buradaki en kilit yerlerden biri de rutinler. Rutinleri böyle koca koca harflerle buraya yazmak isterdim. Neden rutinler sevgili dostlarım? Rutinler insana kendini güvende hissettirir. Rutinler bizim öz benliğimizin gelişmesinde sağlıklı bir rol oynar. Bu yüzden rutinlerimizi değiştirmeliyiz. Baktınız ki rutinlerinizde bazı olumsuz durumlar var hedefinize giden yolda. O zaman bu rutinlerinizi olumlu noktada değiştirirseniz, buna bazıları yirmi bir gün diyor, bazıları kırk sekiz gün diyor ama benim size ifade etmek istediğim en önemli nokta, bir konuda daha zaten bahsetmiştim, yirmi bir gün kuralı. yirmi bir gün kuralını gerçekten, yani bir rutini alışkanlık haline getirebilmeniz adına yirmi bir gün boyunca aynı zaman diliminde ve aynı şekilde yaparsanız zaten beyninizde ona dair bir alışkanlık olan nöronlar oluşmaya başlıyor. Otomatik olarak zaten bu alışkanlığı siz edindiğiniz için bir bakıyorsunuz siz bunu düşünmeden tıkır tıkır yapıyorsunuz ve bunun da faydasını görmeye başlıyorsunuz. Bu örneği biraz daha somutlaştırayım. Mesela diyelim ki Ben bilmediğim bir yere gideceğim. Telefon elimde, adresi açıyorum, bakıyorum. Aa diyorum, hı, bu burada, bu burada. İlk giderken dikkatlice bakıyorum. Hı, burada büfe var, burada eczane var, burada bu bina var. Zihnim arıyor çünkü ilk defa oraya gidiyorum ve bir şeyleri oturtmaya çalışıyorum. Ama ikinci gidişimde aa, biraz daha kendi kendime diyorum ki hı, tamam bu yer bu büfenin yanındaydı zaten. Oraya çok rahat gidebilirim. Üçüncü veya dördüncü gidişimde, sonraki gidişlerimde telefonla hararetli bir konuşma yaparak gidebilirim veya kafam karman çorman dolu olarak gidebilirim. Ama o mekanı aramıyorum, adresi aramıyorum. Bir bakmışım, aa gelmişim diyorum. Yani aslında o edindiğimiz yeni olan şey artık bizim zihnimizde sıradanlaştığı için bu bize alışkanlığa dönüyor. Yani rutin bir noktaya gelmiş oluyor. Siz de hayatınızda istediğiniz hedeflere ulaşabilmek için sağlıklı bir rutin oluşturursanız, yani rutinlerinizi düzenlerseniz o zaman zaten iradeniz çok daha güçlenecek. Ki unutmayın, bu konunun amacı da irademizi güçlendirmek adına. Siz bu tüyoların hepsini birlikte yapmaya başladığınızda bu rutinlerinizde çok daha sağlıklı bir aşamaya gelecek. Tabii sevgili dostlarım, şu da çok önemli. Bizler ister istemez bir hedefe e, hedef koyduğumuzda kendimize onun için hemen her şeyi böyle hızlı bir şekilde yapmak istiyoruz. Ama o pastanın tamamına baktığımızda bu bize böyle imkansız gibi gelebilir, bizi kaygılandırabilir, korkutabilir. Ya acaba yapar mıyım, yapamaz mıyım gibi sorgulatabilir. Bu yüzden önce o pastanın küçük bir dilimini ele alalım. Yani kendinize hedef koyduğunuzda hedefe giden tüm yollar neyse hepsini birden yapacağım demek değil de şuradan başlayacağım, yavaş yavaş ilerleyeceğim. Önce kendinize küçük görevler verin. Önce küçük görevleri, yani küçük hedeflerinizi tamamlayın. Onları yapın. Zaten o küçük hedefleri yaptıkça kendinize olan güveniniz de gelecek. Diyeceksiniz ki evet yapabildim, başarabildim, oluyor. Bir sonraki gelsin diyeceksiniz. Sonraki bir sonraki adımda yine kendinize özgüveniniz olduğu için bunu çok daha rahatlıkla yapabileceksiniz. Sonrasında zaten ilerlediğinizde bir bakacaksınız pasta diliminin tamamını başarmışsınız, yapmışsınız. O zaman hissedeceğiniz duygu müthiş olacak. Şunu unutmayın. Tüm kendini her konuda geliştirmiş, yetiştirmiş, geliştirmeye ve yetiştirmeye devam eden insanların en kilit, sihirli noktası rutinler. Hayatınızdaki rutinlere lütfen dikkat edin. En çok neyle meşgulseniz aslında siz osunuzdur sevgili dostlarım. Hayatınızda en çok neyle meşgul olduğunuzu lütfen kendi içinizde bir sorgulayın, bir düşünün, bir karar verin ve kendinizle alakalı bir çıkarım yapın. Ve diğer bir noktalardan biri de Eğer hedefinizi koyduysanız bu noktada ister istemez kendi başarımıza giden yolda farkında olmadan bilinçli ya da bilinçsiz diğer insanlarla alakalı kendimizi kıyaslamaya başlayabiliyoruz. Eğer sen kendini dışarıdaki biriyle ya da ötekiyle kendini kıyaslarsan zaten bu noktada sorun yaşarsın. Hep kendini eksik hissedersin. Eksik hissettiğin için de ama neyse bu işi yapmıyorum diyerek kendine koyduğun hedefi bile yarı yolda bırakabilirsin. Yarı yolda bırakmamızın en temel sebeplerinden biri kıyaslama. Tabii ki biz bir yola çıktığımızda başarmak istiyoruz, o başarıya ulaşmak istiyoruz, tatmin olmak istiyoruz. Ama eğer biz diğerleriyle kendimizi kıyaslarsak başarıya ulaşmamız pek de mümkün değil. Çünkü herkesin başarısı kendine göre değişiyor. Sen kendi başlangıç noktanla şu anki noktanı ve sonraki gelmen iste- gelmek istediğin noktayı belirle. Bunların hepsi birleştiğinde zaten senin başarı yolculuğun olmuş oluyor. Bunları da unutma. İrade sahibi olabiliyor olmak noktasında zorluk yaşıyorsan bu küçük, zor gibi gözüken ama kolay olan noktaları hayatına geçirirsen inan bana faydasını göreceksin. Merak ettiğin noktaları yorum yap, e, yorum kısmına yazmayı unutma. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Hoşça kal ve sevgiyle kal.